Kavram Yayınları Yolun Başındayken'i sunar.
Herkese merhaba. Yolun Başındayken programıyla her hafta olduğu gibi yine karşınızdayız. Programımıza Facebook ve Twitter aracılığıyla katılabilirsiniz. Bugün konuğumuz Okyanus Kolejleri kurucusu Sayın Orhan Özbey. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Görkem Hanım.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim.
Kayıtlar başladı mı bu arada okullara?
Evet, yoğun bir kayıt dönemi var, bir hazırlık dönemi var.
Hı hı.
Bütün Türkiye'de, bütün kolejlerimizde ve diğer kolejlerde şüphesiz
Türkiye seçime hazırlanıyor ama bir yandan aileler de seçime hazırlanıyor.
seçime hazırlanıyor.
Ayrı bir seçim telaşı.
Evet, bu ara öğrencilerini kaydediyorlar. Önümüzdeki seneye hazırlık girmek üzere.
Hı hı.
Böyle bir heyecanlı, güzel bir çalışma maratonu başladı aşağı yukarı.
Kolaylıklar diliyoruz. Şimdi ben sizinle ne zaman aynı ortamda buluşsam hep bir şekilde konuyu yeteneğe getiriyoruz.
Sağ olun.
İkimiz de bu konuyu çok önemsiyoruz aslında.
Aynen. Evet.
Yeteneğe dayalı eğitim. Hatta geçtiğimiz programlarda böyle dedim ya, çok ilgi çekici bir başlık atıp şöyle bir şey söylediniz.
Kesinlikle. Hı,
Keşke aslında bütün liseler meslek lisesine dönüşse dediniz.
kesinlikle.
Anadolu Lisesi, işte temel lise, bütün liseler meslek lisesine dönüşse. Burada biraz kastettiğiniz aslında bir an önce mesleklerinin ne olacağını karar versin öğrenciler, mesleki eğitime yöneltelim bir yaştan sonra gibi bir şey midir? Bunu biraz açarak anlatır mısınız bize?
Kesinlikle. Şimdi Görkem Hanım, dünyada trend değişiyor. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Dolayısıyla ortaokul son sınıfına kadar temel eğitimi vermek mümkün ve yeterli. Çünkü öğrenme yolları ve yöntemleri çok kolaylaştı. Onun için ortaokuldan sonra tamamen artık öğrenciler bir kariyer mesleği edinme yönüne girmesi lazım. Şu açıdan söylüyorum. Şimdi bilgi çoğaldı. Bütün bilgiyi vermek mümkün değil. Ama ortaokuldan hemen sonra eğer biz çocuklarımızı mesleğe yönlendirirsek, kastettiğim meslek kariyer meslekleri tabii. Mesela şunu ben düşünüyorum, diyorum ki bütün liseler mutlaka meslek liselerine dönüşmesi lazım. Yani Anadolu Lisesi, normal lise, düz lise vesaire, bütün bunların hiçbirine gerek yok. Hepsi meslek lisesi ama nasıl meslek lisesi? Mimarlık meslek lisesi, hukuk meslek lisesi, tıp meslek lisesi gibi. Yani liseden itibaren bu meslekler edinmeli.
Nasıl anlayacak da okulu seçebilecek o yaştaki bir çocuk?
İşte bütün mesele orada. Şu anda gelişmiş çok güzel testler var. Mesela biz ortaokul son sınıftan itibaren çocuğun hangi mesleğe kişiliği uygunsa, Mesleğe uygun olan yeteneği neyse, ilgi alanı hangi mesleğe uygunsa yaptığımız testlerle çocuğun önüne koyuyoruz. Ve diyoruz ki artık sen buradan yönel. Daha doğrusu burada ilerle diyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu testlerle daha ortaokul son sınıfta itibaren diyoruz ki sen nereye girmek istiyorsan artık buna çalış. Çünkü senin en başarılı olacağın meslek bu diyoruz ve önüne koyuyoruz. Bu Amerika'da gelişmiş çok güzel testler var. Mesela bizim de Amerika'dan getirdiğimiz böyle şahane bir test var. Gerçekten
Nedir adı bu testin?
MAP dene geçiyor. MAPP diye bir test.
Hı hı. Araştırmak isteyen veli olursa baksın diye dedim.
Bu hep bakabilirler.
Hı hı.
Bütün kolejlerimizde uygulanıyor.
Hı.
Ve dolayısıyla bu testle bunu ortaya koyuyoruz. Ve şunu da arzu ediyoruz. Diyoruz ki liseyi bitirdikten sonra üniversiteye girince meslek edinilmiyor artık. Öğrenme yaşı da aşağı yukarı kaçmış oluyor. Ve düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca öğrencimiz üniversiteye giriyor. Fakat birçoğunun mesleği yok.
Hı.
Birçok mesleği yok. İşte bu yanlış bir şey. Herkes üniversite okuyacak diye bir şey de yok. Ama hiç olmazsa lise sıralarında bir meslek edinsin. Tekrar söylüyorum, kastettiğim meslek kariyer meslekleri.
Bir de ne meslekleri var kariyer meslekleri dışında?
Mesela düşünebildiğimiz lisans eğitimi verdiğimiz, 4 yıllık lisans eğitimi verdiğimiz bütün meslekler.
Hı. Kariyer meslekleri diye ayırdığınız hukuk gibi, daha spesifik mimarlık.
Hukuk gibi, tıp gibi, hatta diş hekimliği gibi, işte mimarlık gibi, mühendislik gibi, işletme gibi, iktisat gibi.
Hı. Biraz da riskli aslında. Mesela hukuka girdi, testte öyle çıktı. Çocuk bir türlü adapte olamadı. Şimdi bölümünü mü değiştireceğiz lisede? Hani meslek dediğimiz şey biraz böyle üniversiteye mezun oluyorsunuz, bir işe başlıyorsunuz, hala mesleği değiştiresiniz geliyor. Yani çok zor eşleşebilmek doğru meslekle.
Evet, bu da çok doğru bir şey ama şunu söyleyeceğim. Çocuğun sevdiği meslek, yeteneğinin olduğu meslektir. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
Hı.
Bir defa ortaokul son sınıfta yapılacak bir testle %95 isabetli bir şekilde yerleştirirsiniz. Ama buna rağmen çocuk eğer lisede mutlu olamıyorsa çok esnek bir programla başka bölümlere mutlaka geçebilmeli.
Hı.
Yani bunun önü hiçbir zaman kapalı.
Belki farklı farklı alanlarda yeteneği var.
Hiçbir zaman hiçbir yasak olmamalı.
Hı hı.
Hiçbir zaman hiçbir yasak olmamalı. Hatta nerede uygunsa, nerede rahat edebiliyorsa, nerede mutluysa mutlaka orayı okuyabilmeli. Bütün mesele burada aslında.
Hatta meslek lisesi dedik, biraz daha ileri gidip üniversiteye girerken de seçme sisteminde yetenek bazlı bir seçim olabilir mi? Eleme yöntemi olabilir mi?
Aynen, kesinlikle hep söylediğim bir şey vardır Görkem Hanım. Şunu söylüyorum. Üniversiteye girişte bilgiye dayalı üniversiteye öğrenci almak son derece sakat bir mantık.
Hmm.
Son derece haksız, son derece eşitliği bozan bir sistem.
En doğrusu öğrencilerimizin daha ortaokuldan, lisede her neyse bütün hepsinin yeteneklerini, kişilik özelliklerini ve ilgi alanlarını belirleyeceğiz. Bunları merkezi sistemle olacak bunu. Bunu YÖK yapacak, bunu Milli Eğitim yapacak. Merkezi bir sistemle. Bunlar bilgisayarlara yüklenecek. Her üniversite kendi bölümüne en uygun olan öğrenciyi oradan tespit edip davet edecek.
Evet, Türkiye'de biraz olur musu bir kafa karıştırıyor. Mesela Finlandiya'da sınav yok. Gayet böyle öğrencisine öğretmenler sözlü geri dönüş yapıyor, inanılıyor, ona göre bir eğitim sistemi var. Amerika'da, İngiltere'de böyle seçme sistemleri yok.
Bu aslında bu aslında tam olarak Türk bu aslında bu tam olarak Türkiye'de uygulanacak bir sistem.
Ama Türkiye'de eşitsizlik mi bilemedim. Belki de eşitliği mi sağlıyor?
Şu açıdan söylüyorum. Bakın, Türkiye'nin her yerinde aynı eğitimi veremiyorsunuz. Şunu unutmayalım ki çok başarılı bir öğrenci çok iyi mimar olur diye bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Çok başarılı, bilgili bir öğrenci doktor olur diye bir şey yok. Bütün mesele şu. Hangi çocuk hangi mesleğe yeteneği varsa o başarılı olur aslında. Şunu söyleyeceğim. Ben diyorum ki bir milletin en büyük potansiyeli çocuğun genetiğidir, genleridir. Yani onun yeteneği hangi genlerde gizliyse buna göre gideceğiz.
Ona göre ilerlemek lazım. Hı.
Ya şöyle söyleyelim. Belki dünyanın en iyi bir mimarı bir çocuğumuz mimarlık kazanamıyor, hukuk kazanıyor. Belki en iyi doktor olacak bir arkadaşımız ne kazanıyor? Mühendislik kazanıyor. İşte yanlış olan bu.
Yani biz çocuğa matematikte sıfır çekti şu kadar öğrenci başarı eşittir başarısızdır demekle hata yapıyoruz.
İşte
Belki onun geninde olmayan bir şeyi yanlış ölçme değerlendirme sistemiyle çocuğu başarısız atfediyoruz.
yani ben diyorum Leonardo da Vinci belki matematikten sıfır çeker. <laughs> Ama buna başarısız diyemeyiz.
Diyemeyiz.
Yani kesinlikle birinin başarısını matematik başarısına indirgememek gerekiyor.
Peki o zaman geçtiğimiz hafta bir tekrar OECD yeni raporunu yayınladı. 76 ülkeden 41.
Evet, evet,
sıradaydık. O da ağırlıklı matematik ve fen bilimleri test başarısını ölçüyor sıralamada.
evet,
Asya ülkeleri dikkat çekiyor ilk sıralarda. Birinci sırada Singapur var, işte ilk beşe kim giriyor?
evet,
Tayvan girmiş, kim girmiş? İşte Japonya var hatırladığım kadarıyla. Sonrasında işte Finlandiya var, İsviçre var, Hollanda var, Avrupa ülkeleri var. Birçok Avrupa ülkesinden de geride 41. sırada Türkiye var.
evet.
Şimdi biz o zaman eğitim sisteminde OECD'nin raporuna göre ki zaten birçok sıkıntımızı tartışıyoruz her programda, başarısızız.
Hı.
O zaman siz bu ölçme değerlendirmeye de neye göre falan diye mi bakıyorsunuz?
Aynen öyle, kesinlikle. Bakın şimdi mesela matematik başarısını.
Evet.
Ben Türkiye'deki matematik başarısının bütün ülkelerden daha üstün olduğunu söyleyebilirim. Şu açıdan söylüyorum. Bizdeki matematik, OECD öyle demiyor.
OECD öyle demiyor.
Evet, bence sebebi şu. Bizdeki matematik müfredatı çok geniş, çok ağır.
Hmm.
Dolayısıyla bizim öğrencilerimizin matematikte yüksek puan almaları çok zor.
Yani mesela diyelim ki İngiltere'deki matematik müfredatı Türkiye'nin yarısı kadar bile değil.
Hı hı.
Dolayısıyla siz matematiğin yarı müfredatından eğer sorumluysanız İngiltere'de, Türkiye'de iki katından sorumluysanız bu başarıyı değerlendirmek çok doğru olmaz böylece. Ha mesela şimdi ne olacaktır? Önümüzdeki Haziran ayında LYS sınavları var.
Evet.
Ve gazeteler yazacaktır eminim. Şu kadar çocuk matematikten sıfır çekti, şu kadar çocuk fenden sıfır çekti.
Şu kadar öğrenci. Evet.
Şunu unutmayalım ki çocuk matematik gerektirmeyen bir bölümü yazmış. Veyahut da çocuk diyelim ki fen az gerektiren bir bölümü yazmış. Belki de ona hiç zaman kalmamıştır. Belki de hiç bakmamıştır, hiç hiç işaretlememiştir. Dolayısıyla bu sıfır çekti anlamına gelmez. Daha doğrusu üniversite sınavlarına bakarak bizim çocuklarımızın matematik, fen, sosyal, Türkçe başarıları şu seviyededir demek bu doğru bir seçme, bu doğru bir analiz olmaz.
Hı.
Dolayısıyla ona bakarak da böyle bir yanlışa da girmeyelim derim.
Girmemek lazım. Peki şimdi mesela eğitim sistemi en çok beğenilen, takdir edilen ülkelerden biri Finlandiya. İşte matematikle ölçülmemeli sadece diyorsunuz ya, biraz öğretmenlere de bakıyor çıktı olarak.
Evet. Evet, kesinlikle.
Yani hani diyor ki aynı yaştaki gruplara bakıyor. Bir öğrenci grubu daha yüksekse matematik başarısı, diğerine yani bir karşılaştırıp diyor ki hani öğretmene de bir bakmak lazım. Neyi nasıl öğretiyor ve başarılı öğretmen biraz müfredat dışına çıkıp kendi de bir şey katandır diyor.
Ha evet, gayet güzel.
Hani biz de böyle 50 dakikayı çıkıp derste anlatıyoruz. Yani hoca anlatır, öğretmen anlatır, öğrenci dinler gibi de ilerliyor yıllardır dersler. Bununla ilgili yenilikleriniz var mı?
Gökhan Hanım, kesinlikle.
Hani yetenek dayalı bir seçme sistemi olmayabilir ama sizin eğitim modelinizde yetenekleri önemseyen ne gibi gelişmeler var?
Evet, Finlandiya'da biraz daha özgür bir eğitim tarzı var. Sonuçları neyi getirir, neyi götürür onu da çok bilemiyoruz. Sürekli değişiklik yapan bir ülke aslında. Olsun, bu konuda adımlar atan bir ülke. Ama şunu unutmayalım ki bizim önümüzdeki en büyük engel müfredat. Her zaman söylediğim bir şey vardır. Esnek müfredat olmalı. Esnek müfredat, yani şöyle diyelim, Milli Eğitim müfredatın %50'sini koysun. %50'sini de hiç olmazsa özel okullara veya herhangi bir resmi okula bıraksın. Ki o esnek müfredatla bir şeyler yapabilmişsin. Gelişme alanı olabilsin. İnovasyon yapabilme, yenilik yapabilme alanı olabilsin.
Ama %50 müfredatı bırakırsa aynı ölçme değerlendirmeye sokacak. Özel okul öğrencisi de ona giriyor, LYS'ye giriyor.
İşte o müfredat, hayır, sadece o %50'lik müfredattan sorumlu tutsun, başka bir şeyden sorumlu tutmasın.
Devlet de öğrencisi de. Hı.
Kaldı ki biz bilgiye dayalı bir sistemi zaten asla kabul etmiyoruz. Ve kesinlikle Türkiye yeteneğe dayalı bir sisteme geçmesi lazım. Bakın hep şunu söyleriz ya, işi ehline vermek lazım. İşin ehli kimdir? Yeteneklisidir.
Hı.
Peki bu yetenek nerede var? Her insanın genlerinde var. İnsanlar doğarken genlerinde ya mimardır, ya ressamdır, ya müzisyendir, ya mühendistir, ya doktordur, ya sağlıkçıdır, ya sosyalcı.
Sizin öğretmen mi geniniz?
Efendim?
Sizin öğretmenlik miydi sizce geniniz?
Benim genlerimde, evet, o çok güzel.
Doğru bir şeyi buldunuz mu yani genle örtüşen mesleği?
Bu MAP şeyine ben de girdim.
Öyle mi?
Ben de girdim.
Neydi? Öğretmen mi çıktı? Ne çıktı?
Bende şey çıkıyor.
Yönetici mi?
Bende mimarlık çıkıyor, grafikerlik çıkıyor, öğretmenlik çıkıyor. Ama şu var. Bu MAP dediğim test, Amerika'dan getirdiğimiz test, aşağı yukarı 25 dakika sürüyor. 71 soruluk bir test. Ve asla siz yönlendiremiyorsunuz onu. Çok müthiş olan güzel bir tarafı da o. Ve o testin sonunda sizin önünüze 900 tane mesleği döküyor.
Hı.
Diyor ki en iyi, en güzel yapabileceğin meslek diyelim %78 ile mimarlık, %75 ile diyelim ki öğretmenlik, %70 ile grafikerlik.
Hı.
Sıralıyor sıralıyor. %1 ile de diyor ki mesela mühendislik diyelim.
Hı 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 hı.
Yani her insanın her meslekte bir yeteneği var. Ama önemli olan en iyisi hangisi?
Evet. Bir de bu testlere biraz kuşkuyla bakıyorum. Şöyle çok var bu testlerden. Hani eminim araştırıp en doğru sonucu çıkaran.
Hı. Yok, çok da yok aslında ama
Kişilik testleri çok var, karakter analizi, ona göre seçebileceğiniz meslekler var yani fazlasıyla psikoloji alanında uygulanan test var.
evet, evet, evet.
Biraz böyle işte aile, gözlem, yani burada o da önemli. Belki çocuğa ailede hep o meslek empoze edilmiştir. Girer o teste, kendi yanıtlıyor değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Yanıltarak yapabilir. Elbette onun bir şeyi vardır hani sağlaması, öbür soruda acaba doğru mu söylediği ölçme vesaire vardır ama ailenin çocuğun yeteneğini gözlemlemesi küçük yaşlardan itibaren çok önemli.
Şunu söyleyelim, o çok güzel bir şey. Şimdi ailenin gözlemi ne olursa olsun, her aile para kazanacak mesleği çocuklarına önerirler. Yani çocuğun asla mimarlık kabiliyeti olmasa bile, doktorluk kabiliyeti olmasa bile, oğlum doktor ol der, oğlum mühendis ol der.
Her aile değil, çoğu aile diyelim bari.
Yani çoğu aileler böyle.
Benim ailem değildi öyle mesela.
Dolayısıyla aile, yani ampirik gözlemler çok doğru değildir. Ama bu benim bahsettiğim test. Çok bilimsel testler var. Bu konuda daha da çalışılabilir.
Belki yine o testleri üreten kişilerden yüz yüze bir şey yapmak gerekiyor yani hani.
Bu yola girmek lazım. Ha mesela aileye de sorabilirsiniz, öğretmene sorabilirsiniz, arkadaşlara da sorabilirsiniz, o ayrı bir şey ama bu işi %95 çözebiliyor benim bahsettiğim.
Tabii, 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 tabii. Ya bir direkt yayın sonrası o testi bir yapacağım. %95 çözen test benim mesleğimi ne çıkaracak merak ettim.
Aa, aa, gayet güzel. Aynen, gayet güzel. Bakın size bir şey söyleyeceğim. Mesela çocuklarımız mutsuzlar.
Hı hı.
Şu açıdan mutsuzlar. Hani şunu söylerler ya, matematik ne işime yarar diyen çocuk gerçekten matematik işine çok yaramayacaktır.
Hı.
Temel matematiğin dışında. Kimisi tarih benim ne işime yarar diyor. Onun için doğrudur bu. Kimisi diyelim ki işte bana fen ne işime yarar veya bunları söyleyebiliyor.
Hı hı.
Onun için doğrudur.
Ama bir başkası için fen çok gerekli, bir başkası için matematik çok gereklidir.
O zaman bir cümleyle toparlayalım mı?
Mesele şu, çocuğun neye yeteneği varsa o dersleri vereceğiz.
Hı.
Yeteneği olmayan dersleri vermeyeceğiz.
Sizde şu anda öyle bir sistem mi var?
Evet, bu sistemi ama bizi bağlayan bir müfredat var.
Hı hı.
Şunu unutmayalım. Türkiye'de eğitimi kilitleyen üniversiteye girişteki sınavdır.
Öyle bir cümle ettiniz ki şu anda reklama girmek zorundayım ve hani belki saatlerce konuşulacak bir cümleyle son noktayı koyduk.
Evet. Aynen, aynen kesinlikle. <laughs> Bu kilitleyen bir sistemdir.
Bir programda da o sistemi tekrar tartışalım.
Onu konuşalım, görüşelim.
Çok teşekkür ediyorum. Okyanus Kolejleri kurucusu Sayın Orhan Özbey bizimle birlikteydi. Kısa bir ara, aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.